Herkese merhabalar, Borsa Adamı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Telegram borsa grupları. Şimdi gruplar çeşit çeşit. Hepsini size anlatacağım. Siz nerede işlem yapmak istediğinize ya da kimi dinlemek istediğinize karar verirsiniz. Ee, güzel bir kanal yakalarsanız para kazanabilirsiniz. Kötü bir yere denk gelirseniz paralarınız çarçur olabilir. O yüzden dikkatlice dinleyin. Benim gözümde Telegram grupları üç gruba ayrılıyor. Birinci grupla başlayalım. Rüzgarcılar. Rüzgarcılar, rüzgarcı Telegram grupları yöneticileri sağdan soldan büyük fenomenlerden gördüğü borsa analizlerini, hisse analizlerini alıp sizlere ileten kişiler. Ve aynı zamanda buradan da sizlere ilettiği anda üç kademe, dört kademe, beş kademe bunlardan para kazanmaya çalışan insanlar. Biz bunlara rüzgarcılar diyoruz. Rüzgarcıları iyi tahmin edip, ne olduklarını iyi tahmin edip, e, genel zaten anlarsınız yani onların söylediği hisseler genel olarak böyle bir yükseliş eğilimi içine girmezler. Çünkü sağdan soldan bilgi alıyorlardır. Bilgi aldıkları gruplar belki o anda satışa dönüyorlardır ama onların haberi yoktur. Genelde kendileri çok ufak paralar alıp çekilen fenomenlerdir. Küçük fenomenlerdir. Diğer ikinci grup kademeciler. Kademeciler, kademeci Telegram grupları. Örneğin bir hisseyi bir otuzdan alırlar. Malı fullerler, güçleri kadar ne kadarsa artık bir otuzdan hisseyi alırlar. Giderler bir kırka yazarlar. Muhtemelen on kademe ile on beş kademe arasında karları değişir. Sonrasında da satışa yazıldıktan sonra da Telegram grubunda başlarlar bunu size sunmaya. İşte bu hisse böyle gidecek, artı iki oldu, artı üç oldu, buradan tavana gidebilir, orası gelirse kopar, görmüşsünüzdür. Bunlar da kademeci arkadaşlardır. Yani bunlar da bu şekilde para kazanırlar. Rüzgarda da kademede de alan dardır. Fakat hangisinin rüzgarcı olduğunu, hangisinin kademeci olduğunu anlarsanız onlardan para kazanabilirsiniz. Birkaç kademe dönebilirsiniz. Üçüncü grup tavancılar. Bunlar büyük marjcı gruplardır. Bir hisseyi toplarlar, yüklü bir şekilde toplarlar. Bazen uzun zamanda toplarlar, bazen bir saat içerisinde girip bir milyon, bir buçuk milyon lot alırlar. Ve size bu hisseleri artı altıda, artı yedide yazarlar. Aynı zamanda kendi grupları, yakın arkadaşları da oldukları için zaten siz o hisseyi ya birinci tavanda yakalayamazsınız ya işte az bir şey alabilirsiniz. Yani yakalarsanız şanslısınızdır. E, bu gruplarda genel olarak e, hisseye üç dört tavan çektirirler ama mesela bir tavan yaparlar, bir daha geri vururlar hisseyi. Korkarsınız, satarsınız. E, yani böyle durumlar yaşarsınız. Ama en çok para kazanacağınız yer e, bu tavancıların olduğu yerdir. Yani marjların yüksek tutulduğu, marj aralarının yüksek tutulduğu yerlerdir. Bu arkadaşlar yüklü lot aldığı için de tavanı da yüklü şekilde yukarıya yukarıya gitmesi lazım ki malını satabilsin, o yüklü malını eritebilsin. Buralardan güzel paralar kazanabilirsiniz. Ama genel olarak tabii Pek çoğunuz dışarıda kalacaksınız. Çünkü yani kendi grupları var, kendi şeyleri var. E hocam öyle diyorsun da senin de grubun var. <laughs> Doğru. Benim de grubum var. Fakat biliyorsunuz ki ben aynı zamanda e, borsanın yani yaptığım trade işinin eğitimini veriyorum. Benim daha çok borsa grubum arkadaşlar bakın benim girdiğim, trade ettiğim hisse aşağı düşmüyor ve burada para kazanılabiliyor babında oluyor. Mesela benim Telegram grubumda şunu göremezsiniz. Evet, hissemiz bu. İşte bir liraydaysa o an hisse atıyorum üç liraya gidecek dediğimi hiç göremezsiniz. Ya da e, herhangi bir hisse için bunu al tut dediğimi asla göremezsiniz. Ben genelde hisselerimi trade edin diye gönderiyorum ve dediğim gibi ben burada bu hissedeyim, bu hissede trade ediyorum ve bu hissenin aşağı düşmediğini göreceksiniz şeklinde bir yaklaşımda bulunuyorum. Yani insanlar onu anlasın istiyorum. Ee, yoksa ben rüzgarcı grubuna girmiyorum. Çünkü başka bir yerden görmüyorum. Kendi bilgimle aldığım hisse ki onun eğitimini veriyorum. Ondan sonra kademecilere girmiyorum. Kademecilerden olamam çünkü alıp aşağıdan alıp yukarı yazdıktan sonra satmıyorum. Aksine söylediğim hissenin yukarı gitmesi gerekiyor ve trade'in yani hacmin artması gerekiyor benim söylediğim hissede. Dolayısıyla benim kademeye yazma gibi bir durum söz konusu olamaz. Hacim yaptırmam gerekiyor. Aynı zamanda kendi takipçilerime de zaten trade edin diyorum. Yani hacim yaptırın. E neden? Hacimli tahta iyidir. Hacimli tahtaya zaten oyuncu gelir. Ben de kendi malımı verebilirim. Benim grubumda malını piyasaya yani oyunculara verebilir. Dolayısıyla benim Telegram grubumu buradan uzak tutun, karıştırmayın. Zaten genel olarak da görmüşsünüzdür. İşte bu tahtada trade edilir dediğim andan itibaren o tahta aşağı gitmez. Fakat böyle yukarıya da kopup gitmez. Tavan tavan da gitmez. E, gün gün işte bazen artı bir, bazen artı iki kapatır. Bazen artı üç kapatır. Yukarı gider on kademe, aşağı gelir on kademe. E, devamlı para üretir. Yani devamlı para basma makinesi aslında ben vermeye çalışırım insanlara ki işte altında kalıp ezilmesinler. Onun dışında nasıl trade edildiğini görsünler diye. Benim Telegram grubum da bu şekilde. Telegram grupları üzerine size bilgi vermeye çalıştım. Gene aynı şekilde benim Telegram grubumun zaten böyle bir şeyi yok. Ya misyonu yok. Alın bunu tavanlayın şeklinde bir misyonu yok. Şeylere de dikkat etmek lazım. Fenomenlerin çok ciddi anlamda takipçileri olduğunda, çok yüksek sayılarda takipçileri olduğunda siz genelde sonlara doğru kalırsınız ve onların yazdığı hisseler çok ciddi patlamalar yapar bir anda. Sonra çok ciddi çöküşleri olur. Sattırmaz size mal. Yani ben satarım ya derseniz ama sattırmaz, yüksek düşüşleri olur. Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani ideali aslında az takipçili olan fenomen, tanınmış fenomen hesaplardır. Evet, umarım size katkısı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Ben söylemeyi unutunca siz de unutuyorsunuz. Yapmayın. Emek veriyorum. Bir zahmet.